Arkadaşlar merhaba. İstanbul Çadır Modifiye olarak kaliteyi uygun fiyata vermeye hala devam ediyoruz. Habl 6.3 metrekare 420 denye çadır kumaşına sahip. Tavan kısmında her iki tarafta şeffaf penceresi mevcut. İç kısımlardan kapatılabilir bir perdesi mevcut. Aynı zamanda şeffafın yanında baca çıkışı ilk defa siz açacaksınız bu çadır için. Yan köşe kısımlarda oval şekilde yazın kullanabileceğiniz iki tane aşağıya katlanabilir sinekliği ve dış perdesi var. Aynı zamanda her iki yatay kolon üzerinde iki tane eşya koyma gözünüz var. Her iki cephesinde de giriş çıkış kapısı ve kapı yanlarında üçgen sineklikleri mevcut. Bu çadırlara modifiye yaptırarak doğada daha konforlu vakit geçirebilirsiniz. Aynı zamanda ikinci el olan bu ürünleri, hiç kullanılmamış ikinci el olan kutuları olmayan sadece bu ürünleri çok uygun fiyatlara İstanbul Çadır Modifiye'den satın alabilirsiniz.